Yeni doğum yapmış lohusa kadın. Daha bebeği sütten kesilmemiş. Hem bebeğini çocuğunu bırakıyor hem eşini bırakıp kaçıyor. Bu nasıl bir vicdan ya? Hiç tanımadığın bir insana ya, arada beş ay olmuş. beş ayda bir insan nasıl tanıyorsun da hem uçak bileti diye para veriyorsun hem de altmış bin T L nakit harcıyorsun ya. Dostlar selamun aleyküm. Sağ olsun arkadaşlar, güzel mailler, güzel mesajlar, hatta WhatsApp numarasından arayıp beni tebrik edenler oluyor. Abi doğruları konuşmak güzel, işte kimse senin gibi söylemiyor falan. Allah razı olsun iyi temennileriniz için. Arkadaşlar bundan iki gün önce sabah e, Türkiye'den, Adana'dan bir kardeşimiz aradı beni. Adana Kadirli'den. İsmini vermeyeceğim. Kendisi başından geçen bir olayı anlattı. Adana'da kendisi güvenlik görevlisi. Ee, özel güvenlik. Otelde, spa'da çalışan Endonezya Balili bir bayanla tanışıyor. Bu bayan Singaraja'da oturuyor. Singaraja dediğim yerde bana bir saat. Neyse bunlar e, arkadaş oluyorlar. E, muhabbetleri ilerliyor. Çocuk ne zaman gitse işte spa'ya masajını yaptırsa işte bana bahşiş ver diyor. Her gittiğinde çocuk bin lira bin lira bahşiş bayılıyor. Gel vakit gel vakit bunlar sevgili oluyorlar. Daha sonra kız buna diyor ki ben diyor çalıştığım yerden memnun değilim. İşte sıkıntılar yaşıyorum, oradan ayrılmam lazım ama acenta parasını ödemem lazım diye. Çocuk da tabii duyguları depreştiği için buna parasını veriyor. Onu oradan kurtarıyor. Daha sonra başka bir yerde kız şehir dışında başka başka bir şehirde işe başlıyor. Ondan sonra çocuk izin günlerinde masrafını da yapıyor, gidiyor işte otelinde kalıyor, neyse yediriyor, içiriyor. Bir müddet sonra bu kızın yanında çalışan arkadaşlarından biri memleketine haber veriyor. İşte böyle böyle diye. Sonra kız da diyor ki ya diyor benim ailem seninle beraber olmamı istemiyor çünkü biz Hinduyuz, sen Müslümansın ki nitekim doğru. Endonezya'da bunu da bir yere not alın lütfen arkadaşlar. Müslüman, Müslümandan başkasıyla evlenemiyor. Bir Hindu bir Müslüman evlenmek zorunda kalırsa Hindu muallaf olup İslam dinine geçebilir veya Müslüman murtat diyorlar İslam dininden çıktığı zaman. Murtat yani bildiğin mındar oluyorsun yani. Ancak böyle evlenebilirsin.
Velhasılı kelam kız ayrılalım diyor. Bizim çocuk da medeni bir çocuk, tamam diyor. Aradan bir süre geçiyor, kız bu sefer buna yazmaya başlıyor. Ya tekrar beraber olalım. Tekrar beraber oluyorlar. Bir süre sonra kız bu sefer tekrar ayrılalım diyor. Sebebi de şu, kızın Bali'deki sevgilisi polis. Polis memuru. Bakın, polis memuru deyip geçmeyin. Bu çocuk buraya gelseydi bu kızla evlenmek niyetiyle, kız İslam dinine geçseydi veya kağıt üzerinde geçseydi, bu polis memuru bunun burada başını yakardı. Nefes aldırmazdı buna. Belki ülkesine bile dönemezdi. Belki Türkiye'ye dönemezdi. Neyse çocuk sinir krizleri falan geçirmiş, bir şeyler olmuş. Ondan sonra kız tamam demiş, ben Bali'ye dönüyorum, Endonezya'ya dönüyorum. Tabii bu dönüş sürecinde bizim arkadaşımız da tekrar oynamaya başlamış. Ben işte Endonezya'ya döneceğim de uçak biletim yok. Bizimki de iyi niyetinden mi diyelim, saf gönüllülüğünden mi diyelim. Tamam diyor, sana yardımcı olacağım diyor. Buna uçak bileti parası veriyor. Şimdi soruyorum size. Tanışma süreleri de dört bilemedim beş ay. Kendisi söyledi bana. Yani şöyle beş aylık bir sevgililik dönemi olmuş. Diğerlerini saymıyorum. Müşteri git gel falan. Şimdi siz beş aydır tanıdığınız birine ülkesine gideceğim dediği zaman para mı verirsiniz? Uçak biletini alıp hani emin olayım diye bileti alıp verip ah şu gün uçacaksın git mi dersiniz? Yorumlarda söyleyin yani, bilelim. Velhasılı kelam çocuk uçak bileti parası veriyor, sonra kız diyor ki ya diyor ben alışveriş yapacağım. Çocukla gidiyorlar. Ya beş yüz liraya giydiği ayakkabı veya bin liraya giydiği ayakkabıyı bırak, beş bin liralık ayakkabılar almaya başlamış. Çocuğu o gün altmış binlik yapmış alışveriş esnasında. İşte benim param yok, hediye alıyorum şöyle böyle. Velhasılı kelam çocuk bunu yolcu edeceği zaman, kızın Endonezya'ya döneceği zaman diyor ki abi vallahi billahi bacağım kadar kalın böyle para küpüyle geldi. Tabii bu parayı havalimanında dövize çeviriyor. Neyse bu kız buraya geliyor. Daha sonra bu kızın ee, sevgilisi ondan aldığın hediyeleri falan geri vereceğim diyor. Kız ısrar ediyor. Ben diyor hediyeleri sana göndereceğim diye. Bu da diyor ben ne yapayım, bunlar bayan işin yani, kız elbisesi falan. Çocuk yok diyor, şöyle diyor, böyle diyor. Neyse zor bela bir şekilde ulaştırılıyor bu çocuk. Çocuk da diyor ki ben bunları ne yapacağım diyor. Bunun eski çalıştığı yere gideyim. Oradaki arkadaşlarına vereyim. Neyse alıyor kolileri, torbayı alın diyor. Ben bunları giyemem, kimseye de veremem yani. Benim mezhebimde bunları giyecek insan yok diyor yani. Neyse oradaki arkadaşlarına veriyor. Kızın arkadaşlarından biri teşekkür ediyor. Ya biliyor musun diyor. Ben sana üzülüyorum diyor. Bu kızın diyor. Bali'de çocuğu var diyor.
Hatta liseyi okurken hamile kalıyor, okuldan atılıyor. Daha sonra Hindu geleneğinde genelde Bali'nin yerlileri yüzde doksan diyeyim, evlenmeden çocuk doğurmasına karşıdır. Bunlar da bir seremoni yapıyorlar, evlilik falan, nikah mikah derken çocuk doğduktan sonra daha çocuk sütten kesilmeden çocuğunu bırakmış, ayrılmış adamdan. Daha sonra bu dediğim polisi buluyor falan. Ondan sonra acentaya başvuruyor, Türkiye'ye çalışmaya gidiyor. Velhasılı kelam arkadaşlar, ben bazen anlatıyorum. Diyorum ki herkese güvenmeyin. Tanımadığınız insana para göndermeyin. Ee, ailesiyle tanışmadan, konuşmadan ciddiyete dökmeyin. Özellikle dört beş ayda bu işler olmaz sevgili dostlar. Yani doğruları konuştuğum zaman Allah razı olsun iyi mesajlar, iyi dilekler geliyor. Ama bazıları da anlamıyor. Yani ben hiçbir zaman hepsi kötü demedim. Çoğunluğu kötüdür. Çoğunluğu paraya tapar. Ya da yüzde sekseni, yüzde yetmişi gibi şeyler söylerim. İnsanlar yanlış anlıyor. Ya kardeşim, ben de Endonezya'dan evliyim. Allah hepimizi iyilerle denk getirsin. Hepsi kötü demiyorum. Türkiye'de de iyi vardır, kötü vardır ama nüfusa göre buradaki kötü sayısı çok fazla. Çünkü burada millet aç. Bir de buraya gelip yerleştiğiniz zaman aklınızda bulunsun. Türkiye'den bir sağlık sigortası yaptırın. Ödeyeceğiniz para yüz dolardır ya. Atıyorum üç bin liradır, dört bin liradır ödersiniz. Bir yılı kapsayan bir sağlık sigortası yapın. Bir de geldiğiniz zaman her zaman cüzdanınızın bir köşesinde burada yaşayacağınız zaman iki bin, üç bin dolar acil durum fitil olsun orada. Burada insanlar aç, başınıza bir şey gelir, sokakta düşersiniz. Kimse yanınıza gelip sizi kaldırmaz. Belki selam verdiğiniz, tanıştığınız, bir iki yıldır birbirinizi bildiğiniz insan sizi yolun kenarına çeker. Ama alıp da hastaneye götürmez. Arabası yoktur, en fazla motoru vardır. Hastaneye gitseniz sorumluluk kabul etmez, cebinde sigara parası yoktur. Bunlar her zaman unutmadan aklınızın bir köşesinde bulunsun. Düşmeyin, düşmeyin kardeşim. Şimdi bu konuyla alakalı bir video daha yapacağım. Endonezya'da hem sağlık hem yaşamla alakalı kendinizi nasıl güvene alırsınız diye birkaç ipucu vereceğim. <clears throat> Endonezya'nın hangi şehri olursa olsun arkadaşlar, buna Bali de dahil, Surabaya da dahil, Sulawesi de dahil. Herkese güvenmeyin. Her başı kapalıyı Müslüman zannetmeyin.
Ya Müslümanlık da önemli değil. Sen gayrimüslim birini de sevebilirsin. Onunla da evlenmek isteyebilirsin. Ama bu ülkede resmi olarak dinine geçmeden evlenemiyorsunuz. Size her şeyi güzel güzel anlatıyorlar YouTube kanallarında. Sahili gösteriyorlar, bilmem neyi göster. Ben ne gider sahili gösteririm kardeşim. Pırıl pırıl sahili yok Bali'nin ya. Hep yanardağ, simsiyah. Neyse, e, birkaç gün sonra bu konuyla alakalı bir video çekeceğim Allah nasip ederse. E, dediğim gibi sizin fikriniz ne? Onu da merak ediyorum yani. beş aydır tanıdığınız birine uçak bileti parası verip de daha sonra gitmeden alışverişe çıkarıp altmış bin lira parçalanır mısınız? Selamun aleyküm. Allah'a emanet olun.